Şimdi İbrahim abi siz bizi e, lütfen Medine'ye götürün. O eski Medine sokaklarına, yağmurlu Medine sokaklarına, gözümüzde canlansın. üç numara.
Peygamberimizin son on üç gününe mi konuşuyoruz hocam? Son yirmi dört saatini mi şimdi?
Evet, veda haccından geliyoruz. Son on üç gününe geçeceğiz.
Geldik, evet. Son on üç gününe geçeceğiz şimdi.
Medine sokaklarındayız şimdi değerli dostlar.
Evet.
Yıl altı yüz otuz iki. İnsanlar akın akın İslam'a giriyor. Peygamberimiz kimsenin kendisine eskiden yaptıklarının hesabını gütmüyor. Dikkat buyurun. Muhteşem bir ahlak. Yani Uğur Bey zamanında bana bir yanlış yapmışsa ben onu sittin sene unutmuyorum. altmış demektir sittin. Unutmuyorum ve yıllar sonra bile diyorum ki Uğur Bey şimdi muhtaç oldun bana ama ben sana neler çektireceğim. Sen bana bunu bunu yapmıştın diyorum. Allah'a sığınırım. Peygamberimiz kendisine yapmadık sıkıntı gelmeyen insanları affediyor. Herkese kapı açıyor. Gel diyor, gel. Ne olursan ol gel diyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ. Koşun diyor Rabbinizin bağışına diyor. Herkesi çağırıyor. Bu Medine sokaklarındayız.
Evet.
Her şey çok güzel. Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün yirmi beş Mayıs'ta akşam namazını kıldırdıktan sonra bir ağırlık hissediyor.
Vefatından tam on üç gün önce bu oluyor.
on üç gün önce. Kendisi bir ağırlık hissediyor. Vücudunda bir bitkinlik hissediyor. Kendisi bu ağırlık ve bitkinlik, yorgunluk sebebiyle yatsı namazına çıkamayacağını görüyor. Aniden bir ağırlık başlıyor. Bir zatürre gibi, bir sıtma gibi bir hastalık başlıyor ve bu biraz önce gösterdiğim ifadeyi o zaman buyuruyor. Yani Hayber'de yemiş olduğum zehirli etin vücudumda bıraktığı o acıyı hep hissederdim diyor.
Evet.
Ama diyor kalp damarlarımın, aortlarımın, aort damarlarımın, tabi burada bir, bir tıp uzmanı daha iyi bunları ifade edecektir. Acıdığını hissediyorum diyor kalp damarlarımın bu esnada. Sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a namaz kıldırmasını söylüyor.
Bu ilk kez mi oluyor?
İlk kez oluyor.
Başkası namaz kıldıracak ilk kez.
Evet. Peygamberimiz sadece iki kişinin arkasında namaz kıldı. Bir Abdurrahman bin Avf'a bir seferde denk geldi. Diğeri ise Ebu Bekir Sıddık'a onu özellikle kendisi talim etti. İbrahim abi burası kalabilir. Şu görüntü çok güzel. Yağmurlu Medine sokakları. Peygamberimiz o anda nerede? Tabii ki bu Medine'nin ilk dönemleri, eski dönemleri şu. Hatta o geniş Medine resimleri var ya İbrahim abi. Eski, yeni, peygamber zamandaki mescidini bir gösteren resim. Onu arkaya da buraya verebiliriz. Evet. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu burada kalsın. Arkaya da resimleri verebiliriz. O büyük resim vardı ya. Hem eski hem yeni e, kare şekli. Bravo, işte bu. İbrahim abiyle artık çok iyi gidiyoruz bu işlerde. Burası Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, beni bu arada çekiyor mu arkadaşlar?
Evet, evet.
Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Medine'ye geldiğindeki dönem değerli dostlar.
Evet.
Şu gördüğünüz Medine'nin en güzel, en nadide sırada Uhud sırada. Uhud Ahad'dan geliyor, Cebel Uhud. Hemen aşağı geliyoruz. Peygamberimizin mescidi bakın şu. Gördünüz mü?
Evet.
Burası da Hendek Savaşı'nın yapıldığı yer olacaktı. Şimdi biz buradayız. Bunun resmi bu.
İlk geldiği zaman Peygamberimiz Medine'ye.
Hı hı.
Görüntüsü ise bu. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam burada kalmış olduğu hücreyi saadet, Yeşil Kubbe'nin altı dediğimiz yer orası. Yeşil Kubbe'nin olduğu mahal şu görmüş olduğumuz yer. Efendimiz zamanındaki Mescid-i Nebi şu kadar Uğur Bey. Şu gördüğünüz yer var ya.
Evet. İlk yapılışındaki alan. Turuncu alan.
Evet, aslında ilk yapılışındaki alan şu kadar aslında.
Evet. Ha, daha da onun küçüğü. Evet.
Hayber fethinde ilk defa Peygamberimiz cami genişletiyor. Şuraya kadar getiriyor Hayber'in fethinde.
Evet.
Hayber'in fethinde şuraya kadar genişletiyor. Yeşil alan var ya, buraya genişletiliyor.
Hı hı.
Şimdi şu görmüş olduğunuz bütün alan, mermerlerle çevrili alan Peygamberimiz zamanındaki Medine gibi. İşte bakınız, şu yüz yıl önceki Osmanlı dönemindeki mescidin görüntüsü.
Evet.
Bunun bütün alanı şu anda şu mescidin mermerlerle çevrili olan alanı. Şimdi İbrahim abi bizi lütfen Peygamberimizin evinin içine otuz dört numaraya İstanbul plakasına götürün buraya.
Bu tarihteki Peygamber Efendimizin evinin içi.
Evinin içinin maket tasviri var. Bir müze çalışması.
Evet.
O sizin de çok sevdiğiniz o orijinal duyguyu veren, evet burası çok güzel.
Evet, burası. Bunu Ramazan'da da bir gün göstermiştik.
Biraz daha kenar alabiliriz.
Çok ilgi görmüştü hocam. Bu Peygamber Efendimiz, yani İslam peygamberinin, İslam halifesinin evinin içi burası hocam, değil mi?
Ve şunu özellikle söylüyorum.
Yavaş yavaş döndürelim arkadaşlar.
Kendi, kendi nefsime.
Ufak ufak dönelim, evet.
Peygamberimiz Medine'ye geldiğinde bu kıtlık sebebiyle değil, bu tamamen kendi tercihiyle bu şekilde yaşıyor.
Hocam burada yerde bir döşek gibi bir şey var. Bir de burada bir döşek var.
Evet, bu sedir, Peygamberimiz Aleyhisselam bazen burada istirahat ederdi. Bazen burada e, gündüzleri istirahat ederdi.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselam'ın odası her ailesiyle alakalı üç buçuk metrelik böyle bir alan var. İlaveten bir de aileleriyle akşamla yatsı namazı arasında buluşmuş olduğu bir hol dediğimiz bir salon alanı var. Onu da şurada e, şu görüntüden daha iyi gösterebiliriz.
Burası evin içi. Devam edelim dönmeye. Bu kaç metrekaredir hocam bu?
üç buçuk metrekarelik.
Üç buçuk metrekare evi.
Evet, evet. üç buçuk metre.
Yani odası demek daha doğru bu günümüze uyarlarsak.
Zaten o da İbrahim abi çok güzel gösterdiniz.
Oda.
altı numaradan başlayalım İbrahim abi.
Evet.
altı, yedi. Evet, burası altı, güzel. Ama bu en son hali mi? Evet. Şimdi şu görmüş olduğumuz, şuradan göstereyim.
Orada. Üstten görünüş bu.
Yeşil, bu üstten görünüşü, şu üst görmüş olduğumuz alan, yeşil kubbenin tam altına gelen alan şu kısım.
Evet. Günümüzdeki yeşil kubbenin altına gelen alan.
Altına gelen alan. Yani şu görmüş olduğumuz yer aslında şurası.
Evet. E, o odanın içi.
Şu gördüğümüz yer, şu alan.
Tamam. Bu oda Peygamber Efendimizin kendisine ait bir oda mı yoksa eşiyle...
Hazreti Ayşe annemizin odası.
Heh.
Zaten burada hücreyi Hazreti Ayşe diyor. Bunun yanında Hafsa annemizin var önünde, arkada Sevda annemizin var. Şu arkada ise Hazreti Ali ile Fatıma annemizin var. Ama bu evin büyük bir ev gibi düşünün. Bu evin odaları her bir aileye ait.
Şurası da bir salonu, gurfe dediğimiz bir odası, salonu.
Ee, o salon ne için? O,
Dikkat ederseniz burada şey gibi, şark usulü gibi minderler var burada.
yani orada bir, e, misafirlerin falan toparlandığı bir salon.
Akşamla yatsı arası, bravo.
Bildiğimiz misafir odası gibi şu anki.
Mesela efendim, Efendimiz bir kere mescitte içeri geliyor. Bakıyor ki Hazreti Ayşe, yanında birkaç tane e, cariye hanım var.
Hı hı.
Onlar şarkı söylüyorlar Efendimizin evinde. Hazreti Ebubekir kızıyor. Diyor ki ya Resul, Resulullah'ın diyor evinde ne işi var diyor böyle çalgının malgının işi. Efendimiz diyor ki Ebu Bekir onları rahat bırak diyor. Alıyor ve buraya geçiyorlar. Yani burası e, genel olarak misafirini ağırlamış olduğu şahsi ve akşamla yatsı arası da aileleriyle beraber oturmuş olduğu mahal.
Hı hı. Evet. Diğer bu oda neydi hocam? Şurası sağ taraf, sağ üst.
Şu aslında burası işte arka taraftaki Hazreti Zeynep binti Cahş'ın, Zeynep binti Hüzeyme'nin, diğer arka tarafta Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma annemizin evleri onların da arkada bulunuyor.
Hı hı.
O da o şekilde. Peygamberimiz burada. Şimdi buradayız.
Evet. Buraya gel.
Efendimizin yanındayız. yirmi beş Mayıs'tayız.
Hı hı.
Akşamleyin Efendimiz bir ağırlık hissediyor. Camiye çıkamıyor. Ve diyor ki Ebu Bekir'e söyleyin diyor. Kuhafe'nin oğluna namaz kıldırsın diyor. İnsanlar onu bekliyor çünkü. Efendimiz o anda ateşin etkisiyle biraz baygınlık geçiriyor. Bahsettiğimiz mevsim Haziran değerli dostlar. Haziran'ın sıcaklığı. Zaten biz de şu anda Haziran'dayız da Haziran'ın sıcaklığını düşünün.
Orada başkadır hocam. Evet.
Orada tabii ki mevsime göre de değişiyor. Biliyorsunuz ben bir hafta on gün kadar önce oradaydım.
Hı hı.
Medine'de kırk sekiz dereceydi mesela. Şu andaki hava sıcaklığı, bir de geniş bir ova gibi şehridir Medine.
Doğru.
Medine köy değildir. Medine kasaba değildir. Medine şehirdir. Medine Arapça şehir demektir. Medeniyet demektir. Medine bir devlettir ve site devletidir.
Hı hı.
Konstantiniye'nin, İstanbul'un eskiden sur içi olmasından ibaret olduğu gibi eski Paris'in, Londra'nın, Tokyo'nun da küçük bir kent şehri olması gibi.
Hı hı.
Peygamberimiz Aleyhisselam burada kendisi bir anlık bir fenalık geçiriyor ateşin etkisiyle. Ebu Bekir namaz kıldırsın diyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh için Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah diyor. Babam diyor yufka yüreklidir. O namaz kıldıramaz diyor. Siz mihrapta göremezse ağlar diyor. Ömer kıldırsın diyor burada.
Bu, bu odada mı yaşanıyor bu dediğiniz?
Bu odada yaşanıyor her şey.
Yani bu oda, şu gördüğümüz hali Peygamber Efendimiz son dönemine kadar yaşadığı oda bu oda mı?
Ve son vefat ettiği yerde burası. Tabi bu orijinal değil. Bu orijinalin tasviri olan e, bir maket.
Yani sedirse bu haldedir. Yani perde ise perde.
Evet.
İşte hepsi tasvire göre yapılmış bir.
Evet. Tabii mesela yukarıdaki hurma, hurma dallarını görüyorsunuz. Hurma dallarıyla beraber örtülüdür. Alt taraftaki hasır da öyledir. Zaten Hazreti Ayşe annemiz, Zeynep binti Cahş annemiz bunlar el emekleriyle hurmadan, hurma liflerinden sepet örürlerdi, hasır örerlerdi. Bunu Medine pazarında sattırırlardı. Niçin? Sadaka olarak dağıtabilmek için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.